Peki ley hatları konusunda bu kavram ne işimize yarayacak? Eğer yeterince rastgele veri noktası verilirse birçok çizgi çizilebilir ve bunlara ruhsal enerji anlamı atfedebilirsiniz. Tabii eğer isterseniz bunun eski anıtlar olması da gerekmez. Rastgele bir nokta seti de gayet işe yarar. Londra Queen Mary Üniversitesi Matematiksel Bilimler Okulu'ndan amatör bir komedyen de olan Matt Parker, eski anıtlar yerine bir zamanın ünlü markalarından Woolworths mağazalarının yerlerini kullandı mesela. Aslında hikaye şöyle başladı. Araştırmacı Tom Brooks bin beş yüz kadar tarih öncesi anıtı inceledi ve hepsinin bir eşkenar üçgen ızgarası üzerinde yer aldığını buldu. Bu üçgenler her birinin bir sonraki siteyi işaretlediğini ve atalarımızın yerleşimler arasında hassas bir şekilde seyahat etmelerini sağladığını öne sürdü. Brooks bu çalışmanın beş bin yıl önce Yunanlıların geometriyi icat etmesinden binlerce yıl önce dünyada yetenekli matematikçilerin olduğunu kanıtladığını söyledi.